Kıyametin ortasında demlenen ateşe aşk damlamaz ki, içimdeki har neden? Kaç dozda unuturum ve silinirsin fikrimden. Alışırım sanmıştım. Bak yine yanıldım. Seni benden alsalar elimde ne kalır? Kalbim bin parçaya bölünse kimler alır? Yokluğun yağmur gibi pencereme vurur. Özlersin sanmıştım. Bak yine yenildim. Gördüğüm rüyaydı, baktığım nazar. Ecele vurulmuşum, hasretim mezar. Gözlerimden damla damla yaşlar sızar. Mecnunum sanmıştım. Bak yine yıkıldım. Uslanmıyor gönlüm. Boşa mıydı emekler? Oturmuş sulara çekilmiyor kürekler. Kefenle gezermiş aşka sarılan yürekler. Umursamam sanmıştım. Bak yine kırıldım. Hücremdeki sevdadır gecelerin yıldızı. Unuturum sanma kalbinin hızını. Yüreğine sordun mu nasıl taşır bu ahı? Rüzgarınım sanmıştım. Bak, bak yine yakıldım.